Gel. Ah Canan, bir tanesi.
Kahvenizi getirdim Selim Bey.
Tam zamanıydı biliyor musun?
Yoruluyorsunuz.
Yani ya Canan, sorunlar bir değil, bir değil.
Tabii. Bütün işler de bir anda üstünüze yıkıldı da ondan aslında. Gerçi hoş.
Hüseyin sağ olsun. Yani bize çok şeyler bıraktı, sonra da rahmeti bol olsun. Gerçekten zor durumdayım.
Canfer Bey de zaten hiç bu işi yapabileceğini zannetmiyorum. Çok soğuk.
Canan, anlıyorum da o bölüme karışmasan iyi olur.
Tecrübesinden. Tamam. Da ben sadece hani görüşlerimi getirmek istedim.
Yani seni çok iyi anlıyorum. İyi niyetini gayet iyi biliyorum. Ama çok detaya girersen olmuyor.
Tamam, ben sizi yormayayım. Afiyet olsun.
İlgine sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bıktım bu acentalardan. Efendim buyurun. Evet. Teşekkür ediyorum. Sizler sağ olun. Evet. Elbette ki sizi mağdur etmeyeceğim. Elimizden geleni yapıyoruz. Şu anda biliyorsunuz vefattan dolayı bir takım devir teslim işlemlerimiz var. Evet. Hayır, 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 hayır. Sizi yıllardır çalışıyoruz. Sizi üzmemiz mümkün mü? Hayır, hayır. Lütfen bu şekilde düşünmeyin. Evet. Bana biraz mail verebilirseniz çok mutlu olurum. Evet, bazı imkanlarımız var. Bunları değerlendirip sizleri de bu üzüntüden kurtarmak istiyorum. Zaten biliyorsunuz bugüne kadar hiçbir ödememiz aksamamıştır size. Teşekkür ediyorum muhakkak ki. Evet, evet, siz de sıkışıksınız, personeliniz var. Her şeyi biliyorum, her şeyi biliyorum. Ama bu çok sürpriz bir durum. Yardımcı olmanızı rica ediyorum. Evet. Peki. Peki. 2-3 gün içinde büyük bir bölümünü çözmeye gayret edeceğim. Ve zaten ilk arayacağım sizsiniz. Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Allah razı olsun. Sizler sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Allah'ım bize sabır ver.